Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Mixcraft altı e, nasıl ses değiştirilir göstereceğiz. İşte önce bir şarkı seçiyoruz.
Bizim şarkı önceden hazır.
Aynen arkadaşlar, bizim şarkı önceden hazır zaten. E,
Şimdi Mixcraft'ın Mixcraft'ın linkini size videoda göstereceğim.
açıklama altında göstereceğiz arkadaşlar.
Şimdi başlayalım. İlk önce şarkıyı masa üstüne atın. Veya herhangi bir ses kaydını.
Şarkı şarkı linkini de atalım ya.
<laughs> Espri yaptı gibi. Mixcraft'la birlikte açıyoruz.
İşte üstüne tıklayıp götürüyoruz.
İskender Sivri Zeka. Mixcraft açıldı. Bunlara sırf close veya leather.
Later diyoruz. Ne nedir ya? Later yazıyor. Later diyorsun.
Arkadaşlar bu arkadaşımız çok şakacı.
<laughs>
Şimdi herhangi bir tane ses tonuyla başlayalım ya da normalle başlayalım.
Önce buna bak. Önce buna bakalım da şarkıyı söylesin. <laughs> Arkadaşlar ya.
Karakterinden belli, senin ağzın ne söylüyor?
Lan bilgisayar bulamıyoruz
Özün ayrı sözün ayrı,
Şimdi biraz inceleyelim.
dokuz dakika.
yüreğin
Ayrı oynuyor, olmuyor, Gayet güzel ama bu, bu taraflarını
Canavar konuşuyor.
olmuyor.
Konuşuyor gibi ya.
Adamsın, sana hiç yakışmıyor.
Evet arkadaşlar.
Yüzüstü düşersin yere, dağılırsın paramparça.
İster şarkılarınızı ister de e, çektiğiniz videoları, mesela ses kayıtlarını hepsini
Ya da sesinizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İnce, kalın.
bizden bugünlük bu kadar.
Ne da yani.
İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenme tuşuna
Beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna,
ve özellikle yorum yapmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın.